Her yatırımcının illa bir kere uğradığı şirketlerden bir tanesi Sasa gibi, Hektaş gibi, bunlardan bir tanesi de Ereğli. İlla borsaya yeni giren küçük yatırımcı Ereğli'ye bir kere tanışmıştır, bir kere girip çıkmıştır bu hisseye. Sebebi de tabana yayılması hissenin, yani çok konuşulmasından dolayı. Daha sonra hisseyi aldıktan sonra bizim yatırımcıların yaptığı gibi aldıktan sonra şirketi araştırmaya başlıyor. Dolayısıyla bu Ereğli ile alakalı çok soru var. Çok merak edilen konular var. Bu konuların başında da son gelen bilanço ile alakalı insanlar işte temettü konusu olsun, karlılığı nasıl, bundan sonra nasıl olur vesaire, bununla ilgili çok sorular var. Elimizden geldiği kadar bunları bu videoda cevaplamaya çalışacağız. Şimdi hemen analize geçeceğiz. Mesela şimdi şuradan başlayalım. Ziraat Yatırım mesela Ereğli ile alakalı beklentisi neydi? 2 milyar 410 kar açıklamasını bekliyordu. Beklentiler dahilinde gelmiş mi? Hemen ona bakalım. Net dönem karı normalde geçen seneye göre %16 oranda artmış. Çeyreklik bazda baktığımızda ziraat yatırımın beklentisi olan 2 milyar 400 onun bir tık üstünde bir net dönem karı açıklamış. Ama bu açıklanan toplam net kar olan 18 milyar gerçekten faaliyetleriyle alakalı mı yoksa bunun içinde biraz fiktif karlar var mı? Onu da göstereceğim videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdi hemen bilançoyla başlayalım. Grafiksel olarak bilançomuzu analiz edelim. Dönem varlıklar çeyreksel bazda biraz düşüş yaşamış. Bunun nakitlerle alakası var. Onu birazdan bakacağız. Yıllık bazda da 15 milyar kadar bir artışı var. Hemen bu artışın niceliksel olarak açılımına bakalım. Mesela nakitlerde 23 milyardan 15 milyara kadar bir nakit düşüşü var. 8 milyarı zaten buradan geliyor. Çeyreksel bazda düşüşten etkisi de burada var. Stoklar kaleminde de yaklaşık 16 milyar kadar bir şirket stoklama yöntemine gitmiş. Ticari alacakları da 4 milyar artmış. Bu stokların artması tabii ki mevcut Türkiye'nin durumuyla alakalı, hem de yurt dışındaki HRC fiyatları, demir cevheri fiyatları vesaire. Şirket kendini hedge etmek için stokları arttırma yöntemine gitmiş. Kaldı ki bunu bütün şirketler artık enflasyonist ortamda, kaldı ki hem Türkiye'de hem dünya çapında bu yola gidiyor. Zaten bu yüzden fiyatlar devamlı artıyor diyelim. Şimdi duran varlıklara geçelim. Duran varlıklar kalemi dönem varlıklara nispeten yaklaşık %52 oranda artış göstermiş. 60 milyardan 95 milyara kadar çıkmış. Buradaki artışın içinde tabii ki yeni yatırımlarla alakalı artış ve yeniden değerleme ile alakalı artışlar var.
Kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda ortalama 30-35 milyar bandında şirket en azından bir yılda burada tutmayı başarmış. Uzun vadelilerde de bir kısmı buraya aktarılmış olma koşuluyla tabii ki bir düşüş var çeyreksel bazda. 20 milyardan 20 milyar 300'e kadar bir çıkış var. Hemen hemen burası da sabit, mevcut durumda da bir sorun teşkil etmiyor gibi gözüküyor. Tabii videonun ilerleyen zamanlarında buna bakacağız. Kısa vadeli banka borçlarında yıllık bazda baktığımızda yaklaşık 12 milyar kadar bir banka borcu artışı var. Burada yatırımların da etkisi var ve işletme sermayesindeki belki de yetersizliklerle alakalı sermaye ihtiyacından dolayı banka borçlarına burada şirket yönelmiş diyebiliriz. Ama şu durumda bence hiçbir şirketi borsaya kote veya borsaya kote olmasın, hiçbir şirketi borçlanıyor diye borçları artmış diye bence yaftalamak olmaz. Sebebi de zaten hem enflasyon oranları hem de reel faiz oranları düşünüldüğünde şirketlerin şu zamanda en azından son 2 senede ve bundan sonraki 1-2 senede borçlanarak büyümeyi tercih etmesi normal. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Yani kendi öz sermayesinin maliyetiyle banka borçlarının maliyeti arasındaki farkı, bu ayrı bir video konusu zaten. Uzun vadeli banka borçlarında da çeyreksel bazda biraz düşüş var. Dediğim gibi buradan buraya biraz aktarım olmuştur en azından. İllaki olmuştur. Bilanço büyümesine baktığımızda geçen seneyle hemen hemen yani bir 30 milyar kadar, 32 milyar kadar bir bilanço büyümesi var şirketin. 118 milyarlık bir öz kaynağına sahip. Dönem varlıkların niceliksel açılımına baktığımızda yıllık bazda bu arkadaşlar. Nakitlerinde yaklaşık bir 8 milyar kadar bir düşüş var. Bu nakit akım grafiklerinde bunu detaylı bakacağız. Ticari alacaklarında 4 milyar bir artış var. Şirket burada stoklama yöntemine gitmiş. Yaklaşık 16-17 milyar kadar bir stok artış var geçen seneyle bu zamana göre. Hem stokların mevcut değerleme yöntemi hem de yurt dışındaki HRC fiyatları olsun veya demir cevheri fiyatlarındaki oynaklıklar olsun. Şirket burada biraz stoklama yöntemine gitmiş. Kaldı ki mantıklı olan da o zaten. Duran varlıklar tarafına baktığımızda maddi duran varlıklarda yaklaşık 30 milyar kadar bir artış var. Hem yeniden değerleme hem de şirketin yapmış olduğu yatırımlarla alakalı bir artış gözüküyor. Kısa vadeli yabancı kaynaklardaki değişime baktığımızda burada finansal borçları zaten söylemiştik. Ticari borçları da 5 milyar kadar artmış. Alacaklarıyla hemen hemen paralel bir şekilde artmış. Alacakları da 4-5 milyar kadar bir artış göstermişti. Yani şurada bilançoya baktığımızda bilançodan şöyle bir yorum alıyorum ben. Yatırım yapan firmanın ve dünyadaki mevcut durgunluğa istinaden bunları hepsini bir arada düşündüğümüzde bunların reaksiyonunu gösteren bir bilanço var. Hem yatırım yapan firma reaksiyonu hem de borsa, dünyadaki mevcut ekonomik durgunlukla alakalı onunla alakalı bir reaksiyon göstermiş. Mesela cari orana bakalım. Normalde ben bunları pek kullanmam ama manipüle edilebilecek bir oran, özellikle şu cari oran 2.25. Bunun anlamı nedir? Şirkette biraz nakit fazlası var vesaire. Zaten bu çok manipüle edilebilir olduğu için likiditeyi çıkardılar. Yani buradan stokları çıkardılar. Likidite de 1.02. Yıl içinde 1'in altına düşmesine rağmen yıl sonu 1.02'de kapanmış. Geçen seneyle oranladığımızda da bayağı bir düşüş var. Neredeyse yarı yarıya bir düşüş olmuş burada. Likidite oranında. Finansal borçların satışa oranına baktığımızda mesela burası da bir düşüş eğiliminde. Şurada pik yaptığı dönem %77 iken %23'e kadar düşmüş. Pardon. Yani bu oran ne anlama geliyor? Satışları arttıkça finansal borçların artış oranı ne kadar artıyor? Şurası mesela aslında en pik yaptığı dönem %77'den %23'e kadar düşmesinin anlamı satışların artmasına rağmen finansal borçları aynı hızda artmamış, düşüş eğilimi göstermiş. Yani burası en azından olumlu diyebiliriz satışlarına istinaden. Dönem varlıkların aktiflerin içindeki oranına baktığımızda ortalama %50 civarında giderken bir düşüş eğilimine girmiş. Son gelen bilançoda %46'ya kadar düşmüş. Şimdi burada bunu anlamlandırabilmek için bir de kısa vadeli finansal borçların pasifleri içindeki oranına bakmamız lazım. Burası da geçen sene %23 iken, yani banka borçları bir yıl içinde ödeyeceği banka borçları toplam borçların içindeki oranı %23 iken son gelen bilançoda %38'e çıkmış. Bunun bu şekilde artışı ve dönem varlıkların aktif içindeki düşüşü bize burada şunu işaret ediyor. Önümüzdeki dönem için şirketin net işletme sermayesi sanki biraz düşecek. Yani varlıkları, dönem varlıkları kısa vadeli borçlarını karşılamak için biraz daha sanki zor duruma girecek gibi gözüküyor. Şu hem bunun düşüşü hem de bunun artışı. Gelecek için hani merak eden arkadaşlar varsa şu marjların en azından biraz toparlanması lazım diye düşünüyorum. Şimdi finansal tablolardan gelir tablosuna geçtik. Gelir tablosuna bakalım. Satış gelirleri hemen hemen %90'a yakın bir satış geliri artışı var. 68 milyardan 127 milyara kadar çıkmış. Çeyreklik bazda da 27 milyar kadar bir artış var. Bir önceki çeyrekte 37 milyarmış mesela, 63'ten 100'e hemen hemen 37, 36 iken burası 27'ye kadar düşmüş çeyreklik bazda baktığımızda.
Brüt kâra baktığımızda geçen sene 25 milyar 500 iken bu sene de 25 milyar 538'de kalmış. Yani burada neyin etkisi var derseniz tabii ki satışların maliyetindeki artış brüt karlılığa da burada etki etti zaten kaçınılmaz. 42 milyarmış geçen sene maliyeti, bu sene 102 milyara kadar bir satışların maliyeti artışı var. Bu demir cevheri fiyatları olsun, HRC fiyatları olsun, bunlardaki düşüşler vesaire tabii ki şirketi en azından 2022 yılında hedge etmeye zorladı şirketi. Bu yüzden borçlanması da zaten arttı. Faaliyet karı da aynı brüt kar gibi 24-23 milyar bandında devam etmiş. Hatta geçen sene hatırlayan olur, Mart döneminde 8 milyardan 18 milyara çıkınca burada zaten beklentiler çok arttı. İşte 7 lira şirket temettü verebilir, işte 6.75 temettü verebilir. Burada arttı aslında o söylenti. Bir bakıma burada da küçük yatırımcı hisseye dolduruldu. Neyse oraya fazla girmeyeyim. Operasyonel harcamalara baktığımızda genel yönetim giderleri vesaire buradaki artışlar normal karşılanabilir. Mesela brüt kar marjına bakacağım. Burada size onu göstereceğim. Geçen sene brüt kar marjı %37,40'mış. Son gelen bilançoda %20'ye kadar düşmüş. Burası biraz düşündürücü en azından bu şirket için 2022 yılında. Esas faaliyet dışı finansal gelirler 1 milyar 503 milyonmuş. Giderleri de 3 milyar 42. Yani burada bir yönetimsel olarak tabii ki şirketin belki de öngöremediği fiyat oynaklıklarına yakalanmasından ötürü vesaire, işte vade farkları, kur farkı, kambiyo zararları vesaire. Zaten karı da buradan yedi şirket. En azından mesela bunu geçen seneyle kıyaslarsak geçen sene 1 milyar 676'ya finansal gideri varken 727 finansal geliri varmış. Neredeyse arasındaki fark hemen hemen 900 milyon kadar bir açığı varken bu sene 1,5 milyar kadar çıkmış. Bu en azından size bir fikir verebilir bu anlamda. FAVÖ'ye de baktığımızda geçen seneyle yine aynı FAVÖK marjıyla kapatmış şirket. FAVÖK tutarıyla kapatmış. FAVÖK marjına da baktığımızda geçen sene %39'lara yakın FAVÖK marjıyla çalışan şirket %20'lere kadar düştü. Zaten Ereğli aslında normalde şöyle teknik anlamda şöyle bir yorum yapabilirim. 35'li fiyatlara falan geldiğinde işte 44'e kadar gideceği gözüküyordu. Hatta bir tane videomda bunu söylemiş olabilirim. 44'ün üstüne çıktığı anda hızlıca 60'lara gidecekti ama daha sonra bu bilançonun baskılandığı, düşük geleceği, en azından net kar tarafında düşük geleceği falan bunlar dillenmeye başladıktan sonra hisseye bir baskılanma geldi. İnsanlar bir kararsız kaldı. Mesela faizi karşılama oranına baktığımızda Burada da bir düşüş gözüküyor. %77'lerden ortalama, mesela geçen sene %118'miş 2022'nin ilk çeyreğinde. Bu sene son gelen bilançoda %30'a kadar düştü. Bunun anlamı nedir faizi karşılama oranının? Şirketin yarattığı FAVÖK'ün net ödediği faizi karşılama oranı. Bu oranın gittikçe düşmesi bu anlamda tabii ki olumsuz değerlendirilebilir. En azından ödediği faiz yükseliyor. Hani anlamayanlar için. FAVÖK aynı kaldığı için buradaki FAVÖK de bildiğimiz FAVÖK değil arkadaşlar. Amortisman olmayan FAVÖK, öyle söyleyeyim. Oranın düşmesi bu anlamda şirket için olumsuz. Yani ürettiği FAVÖK'ün bir kısmını atıyorum faize öderken burada daha büyük kısmını faize gitmeye başladı. Faiz artık şirketin FAVÖK'ünü yemeye başladı. Onu söyleyebiliriz. Net dönem karı da dediğim gibi 15 milyar 430'dan çeyreklik bazda 18 milyar 653'e kadar çıktı. Yalnız burada sıkıntı şu, mesela net kar marjı geçen sene %23'müş, bu sene %14'e düştü. Şimdi buradan baktığımızda geçen seneyle en azından karı arttırmış diyebiliriz. Ama gelir tablosunun içerisine girdiğimizde, ayrıntısına baktığımızda şuradaki ertelenmiş vergi geliri kalemi 4 milyar 320 milyon. Bu tabii ki kâra eklendi. Eğer bu eklenmeseydi hem beklentilerin altında bir çeyreklik kar açıklayacaktı. Yani 18 milyardan şunu çıkartırsanız yani neredeyse zarar açıklayacaktı çeyreklik bazda. Yıllık bazda da 16 milyarın altına düşecek şirket. Zaten marjların bozulmaması adına bunu eklemişler. Bu zaten ertelenmiş vergi geliri gideri bilmeyen arkadaşlar varsa kısaca bunu söyleyeyim. Bunu kullanıp kullanmamak şirketin inisiyatifinde, yani belli bir dönemler itibariyle şirket bir yatırım yapmıştır. Bununla ilgili vergi avantajı vardır. Bunu kullanmamıştır. Bu gibi durumlarda işte bunu kullanıyorlar. Karını en azından bir önceki çeyreğe göre arttırmış gözükmek adına. Tabii ki burada kötü niyet yok. Sonuçta bu parayı da yatırımcılarına dağıtacak şirket. Ama en azından matematiksel olarak baktığınızda beklentilerin altında, eğer bunu saymazsanız bir kar açıklaması var şirketin diyebilirim. Nakit akım grafiklerine baktığımızda operasyonlardan 22 milyar kadar bir nakit akımı yaratmış şirket. Burada bir sıkıntı gözükmüyor. Duran varlıklar tarafında anlattığımız gibi yaptığı yatırımlar 11 milyara yakın bir yatırım yapmış şirket. Kredi fon girişlerine baktığımızda 22 milyarlık bir kredi fon girişi var. 16 milyarını geri ödemiş şirket bunun. Zaten hem buradan aldığı para hem bu kredilerden arttırdığı parayla bir kısmını yatırıma şirket yönlendirdi. Bir kısmı da dönem sonu kasasında duruyor. Ama tabii ki kredi çektiği için ve tahsilatlarda biraz nakit akışında sorun olduğu için serbest nakit akışı ekside gözüküyor.
Kalan bu eksiği tamamlamak için de şirket kredi çekme yoluna gitmiş diyebiliriz en azından. Nakit akımlardan okuduğumuz grafik bunu gösteriyor. Şimdi diğer oranlara da geçelim hemen. Net işletme sermayesi geçen sene 42 milyarken 44 milyara çıkarmış. Çeyreklik bazda biraz düşüş var ama en azından yıllık bazda 40 milyarın üstüne tutunmayı başarmış net işletme sermayesi. Operasyonel işletme sermayesinde burada bir düşüş var. En azından şunu da söyleyebiliriz. Şirket burada alacaklarını borçlarına istinaden biraz daha uzatmış. Borçlarını da uzatmış. Alacaklarını tahsil etmiş. Burada çeyreklik bazda bunu diyebiliriz. Yıllık bazda tabii ki şu görüntü çeyreklik bazda yaptığım yorumun tam tersi, biraz da sıkıntılı diyebiliriz. Ama çeyreklik bazda şuradaki marjlar düzelmiş operasyonel işletme sermayesinde. Gerek banka borçları olsun, gerek operasyonel işletme sermayesi olsun. Buradaki nakitlerdeki sıkıntı tabii ki net finansal borçluğuna da yansımış şirketin. Geçen sene artı 6 milyar 523 milyon olan net parası bu sene eksi 13 milyara kadar düştü. Ama burada dediğim gibi yatırım yapan firma reaksiyonu gösteriyor bu. Çeyreklik bazda azalmasına rağmen yıllık bazda borçluluğu artmış şirketin. 2023 ile ilgili tabii ki yurt dışı ile alakalı Çin tarafı, Amerika tarafı, buradan gelecek veriler de önemli. Şirketin en azından satışlarının artması, ticaretin artması dolayısıyla atıyorum işte HRC fiyatlarının vesaire bunların fiyatlarının artmasıyla şirket en azından yaptığı yatırımların da etkisiyle net finansal borçluluğunu bir nebze artıya çevirebilir diye düşünüyorum. Kaldıraç oranında şirketin hiçbir sıkıntısı yok. Zaten %50'nin altında, hatta düşmeye de devam ediyor. Bu tarafta bir sıkıntısı gözükmüyor. Finansal borç oranına baktığımızda hafif bir artış var. Ortalamada %16-15 bandında şirket giriyor. En azından burada bir istikrar gözüküyor. Toplam yatırımların da geri dönüşüne baktığımızda geçen sene normalde %20 iken bu sene son gelen bilançoda %13,71'e düşmüş ama şuradan itibaren 2022 yılının ilk çeyreğinden itibaren bir yükselme eğilimini göstermiş. Şurası biraz sanki yataya sarmış ama bundan sonra tabi artması da beklenebilir. Toplam yatırımın geri dönüşü arkadaşlar bu oran. Bunun normalde %20'nin üzerinde olması arzulanan bir şeydir şirketler açısından. Genel olarak toparlayacak olursak tabii ki beklentinin altında gelmesi bekleniyordu Ereğli için. Önemli olan bundan sonrası. Bu sonuçta belki de fiyatlandı. Tabii panik satışları vesaire bunları katmadan bu şekilde yorum yapabiliriz. Analiz kısaca bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.